Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma kız arkadaşının size ya da erkek arkadaşınızın sizden başkasına gözü görmemesi ve sizden başkasına bakmamasını sağlamak için yapılacak olan bir çalışmadır. Bu yazdığımız yerde şimdi nokta koyduğunuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşınızın adı, doğum tarihi ve anne ismi. Bu kağıdı bir printer'dan çıktı olarak alalım. Boşluklarını dolduralım ve evinizin etrafında bir yere gömelim. yirmi beş otuz gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz ya da daha farklı şekilde yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kısmet açma işlemidir. Bu işlem sevgililer arasındaki kısmeti, nasibi, bereketi açmak için yapılan bir işlemdir. Boşluk bıraktığım yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı herhangi bir yerde yakıp küllerini lavabodan suyla gönderiyorsunuz.